Hadi gel. Ha.
Aa, Deniz beni bırak, vallahi stamina alacağım. Ben kalkamıyorum. Beyler kalkmıyor.
Yok kalkmıyor. Kalk lan.
Fetüs çözümü söyle.
Kalk. Uyan.
Fetüs çözümü.
Uyan.
Fetüs çözümü bilse yapardı.
Kalk. Heh. Fetüs buldum bak. <laughs> Onun altıma sıçtım.
Abi şaka mı yapıyorsun? Kapımıza geldi.
Altıma sıçtım.
Kapımıza geldi.
Tepki veremedim. Amına koy.
Kapımıza geldi.
Ya en azından çaba var. Takdir ettim bu sefer.
Baba evet. Doğru yolda adım attı.
Osman.
İnanılmaz ya. Amanızı sikeyim ya. Ya ananı sikeyim, yeter yeter.
Hadi
Spawn geliyoruz. Patlatayım, dur dur.
Bomboklat.
Patlat.
Bomboklat.
Ben nasıl öldüm amına koyayım.
Bomboklat.
Alp kırdı.
Anne.
İdam.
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 İyi tamam. İyi de yakalım yakalım şu adamı ya.
İdam.
seksen altı can kaybederiz.
Çok iyi. <laughs> Sanki hep satın almış gibi konuşuyor ya piç.
Nereye atacak?
<laughs>
Yani çaldı zaten göt.
Atacak bir yer mi?
Var var.
Hallederim. Hallederim.
Varmış. Varmış. <laughs>
<laughs>
Sen de mi düştün? Arman attı değil mi? Arman attı.
Diyecek.
Orospu çocuğuyum dedi. Ben de hadi bakalım amına koyayım. Konuşursan ben de seninle bir daha asla konuşmam çektim. Lensin kafa nerede? Onu alayım ben.
Ee, şurada. Gel devam et. İleride.
Burada mı?
No heal.
Okey.
Ya küçüldü.
Evet. Sona kalan dona kalır.
Ne? Niye öldün? Kalbi mi kırdın? Şurayı geri atacağım. Tamam gel gidelim. Arman hayır! Arman! Sıkıştın değil mi orada geri zekalı?
Hayır ama başarısızlıklarımı yaşayarak şey yapamazdım o yüzden. Gece.
Gel gel Efe, Efe diyorum Arman bunu taşı. Arman!
Ama niye?
Öldü değil mi? <laughs> Biri gitti. Aa!
Ha?
Anlam bir sıkıntım var.
Bol bol.
Oh gel bakalım şimdi. Seni de aynı şekilde öldüreceğim.
Eymen.
Dikkatini dağıtayım mı?
Oh. <laughs>
Ama.
Seni de rapleyeceğim.
Ben nereye geldim?
Kodlamadım, şey yaptım.
Anam.